Dur bugün girişi farklı yapacağım bak şimdi. Şimdi şu şöyle kapattık mı? Pilavlı sohbete giden dayılara benziyor. Bakın. Evet. Sizlerle beraber Bitcoin'deki son durumu inceleyeceğiz. Birbirini taciz ediyor. <laughs> Direkt böyle girince devlet şeyden mesaj geldi emniyetten. Merhabalar. Nasılsınız mübarek kardeşlerim? İnşallah iyisinizdir. İnşallah bereketli, bol bereketli, çok paralı. Nasıl giriyorlar lan onlar sohbete? Vallahi ben de bilmiyorum nasıl giriyorlar sohbete. Katılmadığım için daha önce. <laughs> Bu çok boğuyor yalnız beni ha. Bu gerçekten beni çok boğuyor. Selam, nasılsınız? İyi misiniz? Bitcoin ile alakalı güzel şeyler var. Yani güzel demeyelim de aslında hem kötü hem güzel şeyler var. Tesla bilançoları açıklandı. Kripto paralarla alakalı olaylar anlatıldı. Hemen sizlere bu konuyla alakalı paylaşım yapacağım. Dikkatli, pür dikkatliyiz. Bendeyiz. İzliyoruz. Hemen hop geçiyorum. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Haberimiz burada zaten. Watcher grubundan on üç saat önce paylaştı. Dün paylaşıldı. Tesla elindeki Bitcoin'lerinin hiçbirini iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde satmadığını açıkladı. Şimdi bu haber sonrasında hemen Bitcoin ekranına geri dönüyoruz. Böyle güzel mumlar atıldı. Şimdi insanlar dedi ki Bitcoin'i Tesla satmamış. Oo, ne kadar güzel. Bu adamlar bunu satmadıysa demek ki bir şey biliyor. Ama kaçırılan ince bir nokta daha var. Bu adamlar satmadığı gibi yeni bir Bitcoin eklemesi de yapmadı. Kimse olayın bu tarafına bakmıyor değerli arkadaşlar. Tabii bakmadığı gibi de bazı detayları kaçırıyorlar. Ben şimdi buraya bir tane beyaz çizgi çektim arkadaşlar. Şimdi bu beyaz çizgimiz ne bizim biliyor musunuz? Şimdi diyebilirsiniz o çizgilerde zarttı zurttu gibi bu olaylar çok fazla insanların işine yaramıyor. Yani kripto para borsalarında. Şimdi bu çizgileri bizim çekmemizdeki amaç bir piyasa şeyini, döngüsünü takip etmemiz arkadaşlar. Bakın şimdi e, geçtiğimiz şöyle bir ne, hangi tarihleriymiş bu, hemen bir öncelikle buna da bir bakalım. Hop. Ah, bu tarafa doğru gittiğimizde on dört Nisan iki bin yirmi üç Cuma gününden itibaren bugünden bir omuz baş omuzu salıp aşağı yönlü hareket etmiş. Bak tam bu çektiğim çizginin yerinde kendine bir direnç noktası oluşturmuş. Vurup gidip sonra bu direnç noktasını kırmış değerli arkadaşlar. Sonrasında tabii ki de bu bir döngü başladı biliyorsunuz. Bir otuz bin, otuz bir bin, otuz iki bin döngüsü başladı. O da yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç Çarşamba gününden bugüne kadar bu döngünün hala içerisindeyiz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bakın şuradaki bir destek noktası tam kendini oturtturdu derken bir kırılım geliyor ve tekrardan yukarı yönlü bir hareket oluyor. Buradaki yukarı yönlü hareketinin olmasının başta sebebi en başında sizlere anlattığım olay. Yani Tesla'nın bilançoları açıklaması ve elindeki Bitcoin'leri satmaması. Bunu gören dünya çapındaki piyasadaki kripto para piyasasındaki insanların hemen patır patır kriptoya girmesi. Piyasaya bu tip haberler genel olarak olumlu şekilde çıkar arkadaşlar ve olumlu çıkmasının yanı sıra da tabii ki de hemen fiyatlanmalar geliyor.
beş bin dolarlık ödül havuzu olan, daha öncesinde de sizlere paylaşmış olduğum, sadece görev yaparak puanlar toplayabildiğiniz bir site var biliyorsunuz. Cuberium. <laughs> Adını ben hep böyle söylüyorum. Daha önceki videolarda da söyledim. doksan tane kazanan verilecek arkadaşlar. Görevler yenilenmiş. Bu konuyla alakalı hemen sizlere ufak bir detay vereyim isterseniz. Sitemiz bu değerli arkadaşlar. Ben size zaten yorumlar ve açıklamalar kısmına link bırakacağım. Oradan da girip yapabilirsiniz. Bu web sitesine giriş yaptığınızda hemen burada bakın görmüş olduğunuz üzere bütün görevlerin olduğu bir alan var. Bu öncelikle isterseniz buradan da başlayabilirsiniz. Görevlerinize Yani bunun haricinde de günlük olarak veya haftalık olarak sizlere verilen görevler de var. Bu görevler de tam olarak burada. Bunların ödül havuzu beş bin dolar. İlk doksan kişiye bunu veriyorlar. Yani doksan kişi kazanabiliyor. doksan kişinin haricinde bunu kolay kolay kazanamıyorsunuz. Yapmanız gereken aslında çok kolay. Örnek verelim, işte burada Wallet Metaverse demiş. Buradaki size verilen görevi tamamladıktan sonra siz burada puanlar topluyorsunuz arkadaşlar. Toplamış olduğunuz puanlarla bağlı olarak siz bir sıralamaya giriyorsunuz. Sıralamadan sonra da zaten ödülü kazanıp kazanmayacağınız belli oluyor. Mesela burada olan bir tane görev var. Burada yapmanız gerekeni size söylüyor. Diyor ki gideceksin diyor, Discord hesabını bağlayacaksın diyor. Hemen buradan size isterseniz görevin detayını vereyim. Buraya açıldıktan sonra bakın burada Cuberium'un <laughs> kendine ait olan Discord kanalı. Eğer Discord hesabınız varsa Discord sesi sohbet. Buradan buraya devam et diyerek kullanıcı adı şu an benim hesap burada açık olmadığı için bağlanamıyoruz. Buraya bağlandıktan sonra buradan zaten Connect Claim diyorsunuz ve yüz seksen X P'nizi alıyorsunuz. Böyle böyle kredi biriktiriyorsunuz. Bunlar ve açıklamalar kısmında bunlarla alakalı detaylar var. Sizlere yine elimden geldiğince yardımcı olurum zaten.
Akabinde e, altcoin'lere de şöyle bir baktığınızda bu Binance'da listelenmiş olan altcoin'ler hemen bir fiyatlanmalarını getirirler. Hatta e, şunu da söylemek istiyorum. Dikkat ettiyseniz öyle bilinmiş projeler değil. Böyle aşağılarda diplerde unutulmuş projeler birden yukarı yönüne çıkmaya başladı. Bugün piyasada çok bilinen projelere şu an baktığınızda hala hepsi aynı. Yani aynı rotasında seyrediyor. Hatta bazı arkadaşlar diyor ki örnek vereyim işte Celo oo, uçuyor gidiyor. Şu an uçuyor gidiyor dedim de hala eski fiyatına yeni daha bile gelememiş yani. Öyle oluyor. Ekranı birazcık geriye doğru çektiğimizde değerli arkadaşlar indikatörle beraber size bunun yorumunu yapmak istiyorum. Zaten indikatörümüz yeşil bölgenin içerisine girip bir bize satın alı yakmış ve satın alı yakmasının hemen arkasından da buradan tabii ki de yüzde kaçlık vermiş onu da çok merak ettim. Hemen bakalım, yüzde üç, yüzde dörtlük bir kazanç vermiş ama bunu kaldıraçlı işlemlerde on x açtığınızda biliyorsunuz ne kadar yaptığını. Şu an bu indikatörün normal şartlarda bakın şurada tam bir orta çizgisi olur arkadaşlar. Ben bunu kapattım çünkü o şu an benim ezberimde olduğu için ki hatta hemen şurasında bir şey var. Şimdi bu orta çizginin bir de kırılımı beklenmesi gerekiyor. Eğer bu orta çizginin kırılımı gerçekleşip ve günlük mumda şu an kırılmış gibi görünüyor ama buradaki mumlardan kaynaklı. E, günlük mum kapandıktan sonra bu aşağı yönlü hareketi başlarsa yine tekrardan buranın bir dip yapması beklenilebilir. Şu an için hani Tesla'nın e, elindeki kripto paraları satmaması, yani Bitcoin'leri satmaması benim için çok olumlu bir şey değil. Olumlu bir şey olabilmesi için Tesla'nın elinde mevcut olan Bitcoin'lere tekrardan bir ekleme yapmış olmasıydı. Eğer böyle bir şey olsaydı evet benim için olumluydu. Neden? Çünkü bu adamların biliyorsunuz uzmanları tam profesyonel adamlar. Eğer bunlar bir Bitcoin eklemesi yaptılarsa demek ki gelecekte bir şeyleri az buçuk yakaladılar. Yani bundan kaynaklı bunu olumlu olarak düşünebilirsiniz ama elindekileri satmadıysa bunu olumlu olarak düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü bu tip adamlar bilirsiniz dipleri toplarlar hep. Bir de buradan hemen şu şekilde bakmamız gerekiyor. Tık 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 çektik. Bakın şurada bir sekme mevzusu yaşanabilip tekrardan bir kırılımı gerçekleştirebilir. Bunlar önemli konular. Hatta bunu ta buradan buraya kadar bak. Görüyor musunuz? Bir hat var zaten burada. Anladınız? Bu hat buradan işte tam şuralarda bir yerlerde daralıp tak yukarı yönlü sert bir şekilde kırılması gerekiyor.
Yakından takip ediyoruz. Yine kafanıza herhangi bir şey takılırsa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.